Merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bilsem'e hazırlık sürecinde kaldığımız yerden devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Ekrandaki soruyu biz bir önceki videoda size sormuştuk ve bunun cevabını yorumlara yazmanızı istemiştik. Sizce arkadaşlar bu sorumuzun cevabı ne olacak? Yukarıdaki görselin gölgelendirmesi aşağıdakilerden hangisi olacak arkadaşlar? Evet, şıklara baktığımız zaman arkadaşlar A şıkkında 4 halka olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada cevabımız A şıkkı olamaz. B şıkkında da arkadaşlar yine 4 halka görüyoruz. B şıkkı da olamaz. C şıkkında 3 halka var fakat ortadaki halka tamamen kapalı. Fakat yukarıdaki görsele baktığımız zaman ortadaki halkanın kapalı olduğunu görmüyoruz arkadaşlar. Ama D şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar 3 halkanın olduğunu ve yukarıdaki görselin bir gölgesi olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Dolayısıyla burada cevabımız D şıkkı. Başka bir gölgelendirme sorusuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Görselimizde bir yıldız var. Bu yıldızın gölgelendirmesi aşağıdakilerden hangisidir arkadaşlar? Evet, şıklara baktığımız zaman arkadaşlar B şıkkındaki gölgenin yukarıdaki yıldızın gölgesi olmadığını görebiliyoruz. C şıkkındaki yıldızın da arkadaşlar yukarıdaki yıldızın gölgesi olmadığını görüyoruz. Çünkü C şıkkındaki yıldızın köşeleri tamamen sivri ama yukarıda bulunan yıldızın köşeleri tamamen sivri değil. D şıkkına baktığımız zaman ise arkadaşlar 6 köşeli bir şeklin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın 2, 4, 6 köşesi var. Ama yukarıdaki görselde 5 köşe var. Dolayısıyla D şıkkı da asla olamaz. Burada cevabımız hangi şık olacak arkadaşlar? A şıkkı olacak. Başka bir sorumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Yine görselde bir testere görüyoruz. Sizce bu testerenin gölgesi aşağıdakilerden hangisidir değerli arkadaşlar? Evet arkadaşlar, B şıkkı, C şıkkı ve D şıkkına baktığımız zaman yukarıdaki testereden tamamen farklılık arz etmekte. Burada arkadaşlar cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. A şıkkındaki görsel yukarıdaki testerenin gölgelendirmesi. Haydi bir sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine bir gölgelendirme sorusunu görüyoruz. Yukarıda bulunan görselin gölgelendirmesi sizce aşağıdakilerden hangisidir? Evet arkadaşlar, artık bu soruları kolayca yapabilirsiniz. Bu sorumuzun cevabı ne olacak? Evet, A şıkkı, B şıkkı ve C şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar yukarıda bulunan stetoskop ile uyuşmamaktadır. Burada D şıkkı arkadaşlar yukarıda bulunan stetoskop ile uyumludur. Dolayısıyla burada cevabımız D şıkkı. Yine güzel bir sorumuzla devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Sizce ekranda bulunan görselin gölgelendirmesi aşağıdakilerden hangisidir?
Evet arkadaşlar, görseli dikkatle incelediğimiz zaman arkadaşlar A şıkkının rahatlıkla olmadığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Neden? Çünkü A şıkkına baktığımız zaman dairenin üçgenin dışına taştığını görüyoruz. C şıkkına baktığımız zaman da arkadaşlar daire var fakat dairenin etrafında üçgen yok. Yani dolayısıyla C şıkkı da yukarıdaki görselin gölgesi olamaz. D şıkkına baktığımız zaman da arkadaşlar D şıkkındaki gölgelendirmede yukarıdaki görsel ile uyumlu değil. Burada cevabımız ne olacak arkadaşlar? B şıkkı olacak. Evet değerli arkadaşlar, sıradaki gölgelendirme sorumuza geçtik. Sizce şekildeki görselin gölgelendirmesi aşağıdakilerden hangisidir değerli arkadaşlar? Evet, şıklara baktığımız zaman arkadaşlar A şıkkı yukarıdaki görselin gölgesi gibi görünse de tam olarak değil. Neden arkadaşlar? Çünkü şu kenardaki sivri köşelere baktığımız zaman arkadaşlar onların biraz daha yukarıda kaldığını görebiliyoruz. Dolayısıyla A şıkkı olamaz. C şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar yukarıdaki görsel ile bir alakası yok. Tamamen farklı bir şey. D şıkkına baktığımız zaman arkadaşlar kenarda sivri köşeler yerine daha çok dairesel bir görsel mevcut arkadaşlar. Dolayısıyla D şıkkı da olamaz. Burada cevabımız hangi şık olacak arkadaşlar? B şıkkı. B şıkkının yukarıdaki görselin gölgelendirmesi olduğunu söyleyebiliriz. Bu videodaki son sorumuza geçtik değerli arkadaşlar. Yine görseli görüyorsunuz ve bu görsel 3 parçadan oluşuyor. Sizce arkadaşlar bunun birleşimi aşağıdakilerden hangisi olabilir arkadaşlar? Lütfen bunun cevabını yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım kimler doğru cevap verecek. Bu videomuzu da burada bitiriyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Sonraki videolarda, derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.